Bismillahirrahmanirrahim. Ruhumuzun Heykelini Dikerken kitabından devam ediyoruz. Ümit Nesilleri. Ümit Nesilleri şimdiler itibariyle ilim, iman, ahlak, sanat anlayışının temsilcileri, bizden sonra geleceklerin de ruh mimarlarıdır. Bunlar gönüllerinin ötelerle beslenen dupduru ilhamlarını muhtaç sinelere boşaltarak toplumun her kesiminde yepyeni oluşumlar meydana getireceklerdir. Yakın tarihimiz itibarıyla ard arda pek çok neslin nasipsizliği, heder olup gitmesi, hatta çılgınlık ve hezeyanı büyük ölçüde böyle bir ümit nesliyle buluşamayışından kaynaklanmıştır. Son bir iki asırlık tarihimiz açısından biz başarılı başarı ortamlarında bile hezimet üstüne hezimet yaşadık ve çok defa kazanma kuşağında hep kaybettik. Birbirimizin kurdu gibi davrandığımız bu dönemde arkadan gelen nesillere kin, nefret ve siyaset hırsı miras bıraktık. Evet, bu dönemde siyasetin içinde olanlar da, dıştan ona destek verenler de ya kendi ekip ve kadrolarının başa geçirilmesi için her vesileyi meşru saydı ve akla hayale gelmedik entrikalara girdi ya da iktidarın el değiştirmesiyle pek çok şeyin değişeceğini ve vatanın kurtulacağını vehmettiler. Ne ilkler ne de ikinciler hedeflenen noktaya ulaşabilmenin ancak iman, ilim, ahlak, düşünce ve fazilet yörüngeli bir inkılapla mümkün olabileceğini katiyen anlayamadılar. Anlayamadıkları için de arzu edilen büyük değişim ve dönüşümü içi boş, manasız, suri ve şekli bazı değişikliklerle değişikliklerde gördü ve adeta koskocaman bir tarihi restorasyonda boyaya, badanaya ve makyaja takılıp kaldılar. Dahası bazıları milliyet düşüncesi gibi yüksek bir mefkureyi, gerçek milli değerlerimize yabancı olduklarından ötürü tıpkı Toy Faust gibi çok önemsiz şeyler karşısında şeytana sattılar ve yine bunlar halin gereklerine göre bir kısım muvakkat menfaat ve çıkarları açısından bir gün şöyle bir millet, bir gün böyle bir millet olma, daha doğrusu görünme garabeti içinde sürekli çırpınıp durdu. Kah Turancılık solukladı, kah çiftçi, köylü millet olduğunu mırıldandı, kah aristokrasiden dem vurdu, kah demokrasi dedi, kah komünizme göz kırptı ve fakat bir türlü yüzüp gezmeden kurtulamadı. Öyle ki bir zamanlar Fransız fantezisi, başka bir dönemde İngiltere hayranlığı derken Almanya tutkusu ve arkadan da Amerika aşkı iştiyakı, hususiyle de aydınımızın o kritersiz ve karışık iştihası adına hep hayatı yorumlama dinamizmimiz, dinamizmimiz ve geleceğe açılma rıhtımlarımız oldu.
Oysa ki milletçe müşterek mefkuremiz olan din ve milliyet duygusu, her türlü fantezinin üstünde ve ferdi ruhların hakikatini aşkın, sağlam bir inancın temelleşmiş bir düşüncenin, oturmuş bir ahlakın, ruhlara mal olmuş bir faziletin o muhkemlerden muhkem blokajına oturtulmalıydı. Evet, her günü aynı istikamette, kendi ruh ve mana zenginlikleri yörüngesinde her türlü açılım ve değişime açık, hak rızası eksenli menfaat ve çıkar mülahazalarına karşı bütün bütün kapalı bir ahlak hareketidir ki, gelecek nesillere beklediğimiz kurtuluşu vaat edecektir. Aksine düşünce dünyamızda bir sürü zikzak, gönüllerimizde yakınlaşmamış karma karışık bir inanç, kafalarımızda birbirinden farklı bir sürü yöntem ve çok medeniyet telakkili bir anlayışla milletimizin öz malı olan bir ruh ve manaya sahip çıkmamız, onu korumaya almamız ve gelecek nesillere emanette emin birer emanetçi olarak ulaştırmamız imkansız gibi gözükmektedir. Yakın geçmişimizde bize ait değerlerin zayi olup gitmesiyle yaşadığımız o bunalımlı dönemleri bilenler bilirler. Pek çok farklı anlayışı, birbirinden çok uzun telakkileri, birbirini nakseden düşünceleri uzlaştırarak kendimize yeni bir üslup, yeni bir hayat felsefesi çıkarmayı çok düşünmüşüzdür. Heyhat! Nice ömürler heder olup gitti. Biz hala bir şeyler çıkaracağımız kuruntularıyla teselli olmaktayız. Bana öyle geliyor ki bugüne kadar yeni bir üslup, yeni bir hayat felsefesi ortaya koyamadığımız gibi bundan sonra da koymamız oldukça zor olacaktır. Zira kendi hayatımızın ruh ve mana köklerine sahip çıkmadan, düşüncede yeni bir terkibe, kendimizi ifade etmede taze bir üsluba ulaşmamız mümkün değildir. Yeni bir düşünce sistemi ve taze bir üsluba ulaşmak şöyle dursun, her zaman ruhumuzdaki pek çok çatallı ikilemlerin tesirinde birkaç şey birden hissetmemiz lazım geliyormuşçasına sürekli bir bulantı yaşadık ve tabii bu arada yer yer elde ettiğimiz fırsatlar, sahip olduğumuz potansiyel güç ve kuvvetler de boşu boşuna heba olup gitti. Biz bir iki asırdan beri bir şeyler yapıyor gibi görünsek de, tarihin derinliklerinden akıp gelen kendi inancımız, kendi düşünce tarzımız, kendi ahlakımız, kendi kültürümüz, kendi sanatımız, kendi iktisadiyatımız ve kendi idare şeklimiz adına inandırıcı, imrendirici bir eser ortaya koyamamışızdır. Bazı dönemlerde ya fantastik veya gençlik hevesatını şahlandırmaya matuf plastize bir kısım şeyler gerçekleştirilse de hakiki ihtiyaçlarımız, çağın yorumlanması, ilmin değerlendirilmesi, vifak ve ittifak esprisinin kavranması ve uzun zamandan beri bizi iki büklüm eden zaruretlerin aşılması gibi hususlarla alakalı birkaç düzine mesleksiz temennilerden ileriye gidilememiştir.
Hislerimizle bizi esir edip oyalayan bu dar görüş ve bu çelimsiz düşüncelerden kurtulmamız ancak yaşadığımız çağın idrakinde, ilim iştiyakıyla şahlanmış hakikat aşığı, bugünün gerçek sıkıntıları ve yarının mutasavver ızdıraplarıyla kamburlaşmış, davranışları içinin akisleri, sözleri gönlünün solukları, her zaman ufuk ötesini temaşa edebilen idrak, basiret ve ledünniyat kahramanları sayesinde gerçekleşecektir. Belli bir noktaya çekip yükseltmek istedikleri nesiller karşısında onun ızdıraplarıyla inleyen, onun bulanık geleceğini ruhunda gözyaşlarına çevirip Eyüp gibi ağlayan ve onun bugünkü ve yarınki acılarını onunla paylaşan, lezzetlerini de haktan gelmiş nimetler mülahazasıyla değerlendirip şükürle şahlanan ledünniyat kahramanları. Bunlardır ki yüzlerce senelik canlı ve renkli tarihimizden güç ve ilham alarak bize hakiki ve durulardan duru bir millet olma ruhunu üfleyerek gençlerimizi iman, ümit ve hareket mefkuresiyle coşturup uzun zamandan beri korkunç bir humudetin öldürücü andan durgunlaşmış milli mefkuremizin havuzunda yeni yeni mecralar meydana getireceklerdir. Bizler de millet olarak bu mecralar içinde bir zaman gönlümüzde yitirdiğimiz mabede koşarak orada vuslat gözyaşları dökecek, cennet köşkleri kadar sıcak kendi yuvalarımıza dönüp hayli zamandan beri kaybettiğimiz cennetlerin akisleriyle buluşacak, kaideleri hakikat arayışı ve ilim aşkı olan kendi mektebimizi yeniden keşfederek onun kainata açık menfezlerinden varlıkla bir kere daha tanışacak, herkesi daha çok severek her şeyi paylaşmasını bilecek ve daha çok muzdarip yaşamak ahlakıyla herkesi gönlümüzün zümrütten yamaçlarında kucaklayacak, varlık karşısında sanat duygusuyla coşacak, beşeri münasebetlerde iç iniltiler, hafakanlar ve gözyaşlarıyla düşünecek, düşünecek ve kendimizi ifade edeceğiz. Milletçe yeni bir basubadel mevti yaşamamız, tenlerimizde can, damarlarımızda kan birkaç düzine kahramana vabestedir. İlim ufkunun ötesinde hakikat nurlarına ulaşabilmiş, bedene ait arzu ve isteklerini zaruret çerçevesi içinde zapturat altına almış, vicdanlarında her zaman farklı bir meva, meva, maverailik armonisiyle Allah'a çağrıldıklarını duyan, heyecan ve hıçkırıklarının bir huruf-ü lafz-ı saft beyanıyla hep onu seslendiren, onunla nefes alıp veren birkaç düzine kahramana. Bu kahramanlar ta baştan hakikatin azat kabul etmez köleliğine kendilerini hazırladıkları için hiçbir zaman toplumdaki dağınık isteklerin hizmetkarı ve esiri olmayacak.
Her zaman boyunlarında hakka kulluğun tasmasını hissederek sürekli sonsuzluk mülahazasıyla oturup kalkacak. Ömürlerini ilham sağanakları altında sürdürecek, her yeni ilhamla daha başka varidat kapılarını zorlayarak birilerini, birlerini binlere ulaştırma mazhariyetiyle kendi farklılıklarını duyacak ve her an ayrı bir fena içinde bekanın zevk, lezzet ve hazlarını yudumlayacaklardır. Bu kahramanların sergüzeşte hayatları, iman, irfan, muhabbet, aşk ve zevki ruhani çerçevesinde yenilenip duracak, düşünce ufukları, fanileri sonsuzdan ayıran enginlikte kanat çırpıp pervaz edecektir. Sermayeleri ilim, iman, dayanakları kudreti sonsuz ve yolları da bugüne kadar gelmiş geçmiş Hakk'ın salih kullarının yürüdüğü şehrah. Dinin yenilmez gücüne, Allah'ın sürpriz inayetlerine güvenerek yürüyecekler, peygamber rehberliğinde ebedlere kadar. Ve böylece bir ilhat ve fetret dönemi daha kendi gayri tabiliğinin gayyalarında boğulup gidecek. Tarihin hiçbir döneminde insanoğlu ilimsiz, imansız yaşamadığı gibi medeniyetler de mabetsiz ve mabutsuz olamamışlardır. Zaman zaman insanlık kendi eliyle kendi ufkunu karartan ilimsizlik ve imansızlık gayalarına yuvarlanmış ise de hemen her düşüşünde vicdanın Allah'la alakasını daha derinden duyarak daha tutarlı, daha anlamlı, daha hızlı ve daha çalımlı bir yönelişe geçmiştir. Bu itibarla da mabet ve mabut adına medeniyetlerin, ilim ve iman adına da insanlığın boşlukta kalması, boşlukta yaşaması hep muvakkat olmuştur. Bundan sonra da öyle olacaktır. Öyle olacak ve kıyamet kopup dünyalar yıkılıncaya kadar mabet mabut düşüncesi insanlığın gönlünden sökülüp atılamayacak ve beşer hiçbir zaman bütün bütün Allah'tan koparılamayacaktır. Vicdanlar temelde Allah'a açık oldukları için zaman zaman ufukların kararması tıpkı husuf ve küsuf hadiselerinde olduğu gibi gelip geçici olacak ve kararmaları aydınlanmalar, grupları da tulular takip edecek ve gün gelip zaman da zamanın içindekiler de planları ötede belirlenmiş, kararları önceden verilmiş Allah'ın o karşı koyulmaz hükümleriyle yine onun tayin buyurduğu yörüngeye oturacaktır. Günümüzün nesilleri hemen her yerde kendi özünü, vicdanındaki dünyasını ve bir zamanlar yitirdiği cennetleri arıyor. Bu ölçüde de olsa böyle bir yöneliş onun kahramanını bulması ve hak çizgisine ulaşması adına yetecektir. Değil mi ki artık vicdanlar tabiatlarının yörüngesine oturdu ve Allah kullarımızdan, Allah kulaklarımızdan, gözlerimizden, duygularımızdan içimize akan her nesnenin varlığının, şeklinin, renginin soluklarında hissediliyor.
Dahası bunca zamandır eşyayı ihtiva ettiği ruh ve manadan sıyırarak heva, heves ve fanteziler uğrunda kullanan ateizm üst üste kendi tutarsızlıklarına yenik düşmeye, hatta çözülmeye başladı ve bu arada kendi hakikatini arayan ruhlar kendi özlerini bir kere daha keşfetme sürecine girdi. Elbette alalade şeylere karşı olan alakalarımız da yavaş yavaş gevşeyecek ve referansı kalplerimizde kendi acz ve zaaflarımızı hissetmenin ünvanı, vicdanlarımızın derinliklerindeki nokta istinat ve nokta istimdadın sezilmesi sayesinde fıtrat ibresi fevkaladelikleri gösterecek derken iradelerimiz kendi darlıklarından sıyrılarak sonsuzun istek ve dileklerine yönelecektir. Yine bu süreçte her başarının en büyük manevi dinamiği olan iman ve azim herkese ruhunun ledünni gücünü kazandıracak ve bu ruh gücü onların ümit ve iradelerini şahlandırarak bedbinliklerini, tutarsızlıklarını darmadağınık edip onları kendileri olmaya gidip köprülerden geçirerek Allah'a ulaştıracaktır. Evet, insanı hakikate ulaştıran en seri, en keskin, en selametli yol ilim ve irfanla donatılmış iman yoludur. Ruh, baş döndürücü o büyük zaferlerini hep bu yolla elde etmiştir. İrfanla beslenmiş imanın olmadığı bir ortamda hakikatin de hukukun da yerini kaba kuvvet alır. Ve böyle bir zeminde her zaman kuvvetin zorbalığıyla karşılaşmak kaçınılmazdır. Evet, böyle bir ortamda sık sık silaha başvurulur, her zaman para konuşur, sadece cerbize sesini duyurur ve riyakarlık en mergub bir meta haline gelir ki böyle bir atmosferde varlığın ruhuna ulaşmak ve varlık ötesini temaşa etmek imkansızdır. Oysa ki bizim hakikatimiz sonsuzun ruhuyla sımsıkı irtibatlıdır. Bu irtibatı sezmek ve bu alakanın vaat ettiklerini duyabilmek için milletçe pek çok fedakarlıklarda bulunmamız icap edecek, ferdi saadetten, dünyevi imkanlardan, makamdan, mansıptan, hatta manevi füyüzat hislerimizden vazgeçmedikten sonra böyle bir alaka ve irtibattan söz edilemeyeceği açıktır. Bu alaka ve irtibat gerçekleştirilebildiği takdirde yarının dünyası, hakkın başlara taç yapıldığı, hakikatin saygı gördüğü, kuvvet düşüncesinin menfaat mülazasının ayıp sayıldığı aydınlık bir dünya olacaktır. Biz kendimizi böylesi aydınlık bir dünyaya ulaşmak için senelerden beri hep yollarda farz ediyoruz. Farz ediyor ve çevremize şafak emareleri arama kehanetine girmeden, matematiğin sırlı dünyasında büyülü araştırmalarla meşgul olmadan, ilahi sabitelerin rehberliğinde ruh ibremizin doğru diye gösterdiği her şeyi değerlendirerek, hak meşiyetinin en büyük vesile taalluku kendi iradelerimizle belirlemeye çalışacak, Ve o mübarek kendi yaşam biçimimiz uğrunda bütün hayatını, varlığını bahse koyan kahramanlar gibi yürüyeceğiz. İlahi meşiyet ve onun vaat ettikleriyle buluşacağımız noktaya. Herkes ciddi bir ferdi sorumlulukla iş başa düşüyor, gücümün yettiğince ben yapmazsam herhalde başkaları da yapmayacak diyerek atını mahmuzlayıp en ön saflarda bayraktarlığa koşmalıdır. Rekabete girmeden, kıskançlık göstermeden, sağında ve solundakilerine de hareket ve yürüme imkanı vererek hep bayraktarlığa koşmalıdır. Pek çoğumuz itibariyle şimdiye kadar bilerek veya bilmeyerek yaptığımız işlerin bir kısmı kalplerimizi söndürdü ve ruhumuzun gözlerine kezzap gibi aktı. Bu karanlık dönemde millet olarak büyük ekseriyetimiz silkinip mahiyetindeki hakikat nurlarını uyaramadı ve dirilişimizin suyu, havası, kuvve-i imbatiyesi gibi hayatiyet ifade eden manevi dinamiklerine ulaşamadı. Şimdilerde olsun mevcudiyetimizi devam ettirebilmek için kendi kendine ayakta duramayan sarmaşıklar gibi kendi dışımızda bir dayanak arayacağımıza, kendi potansiyel gücümüzü ötelerle alakalı bütün irtibatlarıyla ortaya çıkararak ona sırtımızı verip yürüyebiliriz. Her şeyi ruhun gözleriyle temaşa edeceğimiz, onun kulaklarıyla dinleyeceğimiz, onun elleriyle tutup götüreceğimiz ve onun ilhamlara açık muhakemeleriyle değerlendireceğimiz bir ufka ulaşmamız da ancak bu potansiyel gücü ve bu irtibatı yeniden gözden geçirmeye ve yenilemeye bağlıdır. Niyazice bir yaklaşımla hulasa edecek olursak, sen seni varoluşa taşıyan ruh ve manayı katiyen dışta aramamalısın. Başını eğip vicdanını dinlemeli ve mahiyetini bir mercek gibi kullanarak varoluş istikametindeki seyahatini özünden başlatmalısın.